Kızılay Genel Başkanımız Sayın Kerem Kınık Beyefendi'nin çağrısıyla ÖNDER ve Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüzün öncülük ettiği İyilik Kanımızda Var projesi kapsamında kan bağışı seferberliğine Samsun'dan biz de katılıyoruz. Bu kampanyaya destek veren herkese yürekten teşekkür ediyoruz. Her zaman olduğu gibi bugün de bizleri yalnız bırakmayan İl Milli Eğitim Müdürümüze, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz ve sözü kendilerine bırakıyoruz.
İyilik Kanımızda Var hareketiyle biz bugün Samsun'dan e, İmam Hatip liselerimizin de öncülüğünde kan vermeye e, tüm katılımcılarımızla beraber başladık. Geçtiğimiz yıllarda istatistiklere baktığımızda özellikle Samsun Eğitim Camiası'nın kan verme konusunda son derece duyarlı olduğunu görmek mümkün. Örneğin geçtiğimiz yıl sadece tüm okullarımızın organizesiyle yapmış olduğumuz çalışmalarda on sekiz bin ünite kan verdiğimizi görüyoruz. Özellikle pandemi sürecinde kan stoklarının azalması, kana olan ihtiyacın artması bizim yeniden bir çağrı yapmamızı gerektiriyordu. İşte Kızılay'ımız, Bakanlığımız Din Öğretimi Genel Müdürlüğü ve ÖNDER tarafından yapılan bu çağrıya Samsun Eğitim Camiası olarak en güçlü bir şekilde cevap vereceğimizin bilinmesini arzu ediyorum. Bugünden hareketle tüm okullarımıza ve oradan da tüm velilerimize doğru yansıyacak şekilde iyilik Kanımızda Var hareketinin yoğunlaşacağını, derinleşeceğini düşünüyorum. Ben bu kampanyaya destek veren, kampanyayı yürüten herkesi kutluyorum ve bütün arkadaşlarımı bu seferberliğe çağrıda bulunuyorum ve davet ediyorum. Katılımcılara da teşekkür ediyorum.
İyilik kanımızda var. Kan ver, hayata can ver.